Düzce Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği Başkanı Mustafa Kayıkçı düzenlediği basın toplantısında bir yıllık pandemi süreci içinde esnafın durumunu değerlendirdi. Esnaf odalarının önemli kısmının kısıtlamalar altında işyerlerinin kapalı olduğuna dikkat çeken DÖSOB Başkanı Mustafa Kayıkçı toplantının ilk bölümünde şu görüşlere yer verdi.
Kırmızıya çok yakın olmaya başladık. Türkiye kırmızıya doğru bir dönüş var. Sıkıntılarımız var. İnşallah bu süreçte daha dikkatli olarak bu süreci aşmayı, biraz daha sıcak havaları yakalayarak bu açık alanlarda artık oturmayı oraya kadar götürebilirsek diye düşünürken çok zorlanmaya başladık. Sağlık İl Müdürlüğü'nden aldığımız haberler çok iç açıcı değil. Sayın basın mensuplarımız, insanlık tarihinde daha önce hiç bu kadar ölümcül ve hızlı yayıldığı görülmeyen bir virüs olarak 1 Aralık 2019 tarihinde Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan ve Türkiye'de ilk kez 11 Mart 2020 tarihinde görülen Covid-19 vakasıyla başlayan pandemi süreci nedeniyle alınan kararlar neticesinde Düzce'deki esnaf ve sanatkarlarımız zor bir sürece girmiş olup sektörel bazda 10-11 ay gibi süre ile iş yerlerine kilit vuran esnaf ve sanatkarlarımız tükenme noktasına gelmiştir. Ekonominin temel taşı olan esnaf ve sanatkarlarımız yaşanılan bu zorlu pandemi sürecinde kendi durumlarına aldırış etmeksizin devlet tarafından alınan tüm karar ve kurallara uyarak her zaman devletin yanında olduklarını da göstermişlerdir. 2 Mart 2021 tarihi itibariyle geçilen kontrollü normalleşme dönemi ise risk seviyesine göre bazı şehirlerde yeme içme, kuaför, alışveriş gibi faaliyetlerde bazı yaş grupları içinde kısıtlamalar bir nebze de olsun gevşetilebilmiştir. Geride kalan bir yıllık dönemde kısıtlamalara bağlı olarak kafe, restoran, berber, terzi, kırtasiye ve kuru temizleme gibi sektörlerde %75'lere varan bir azalma yaşanırken pandemi sürecinde bakkal, market, kasap gibi işletmeler kısıtlamaların olduğu zamanlarda da belli sürelerde faaliyetlerine devam edebildiler.
Birlik ve odalar olarak esnaf ve sanatkarların durumunun düzelmesi için birçok girişimde bulunduklarını belirten Kayıkçı, can suyu kredisinin sağlanması gerektiğine de değindi.
Ve Düzce'de çalışanlarıyla ve aileleriyle beraber birlikte 70 bin kişiyi bulan 12.500 esnaflarımızdan şartlara uyanlara gelir kaybı ve kira destekleri almaları sağlanmış ve bunun yanı sıra kredi faizlerinde çeşitli indirimler ve ödeme kolaylıkları sağlanmaya çalışılmıştır.
Ancak bu siyasilerden isteğimiz odur ki bütün esnaf ve sanatkarlarımız için en az 6 ay ödemesiz olmak üzere toplamda 3 yılda ödenecek faizsiz can suyu kredisi sağlamalarıdır. Bu talebimiz bütün üst kurullarımıza, bakanlıklara da iletilmiş durumdadır. Aksi takdirde pandemi şartları hala devam etmektedir. Ve bu şartlar altında esnaf ve sanatkarlarımızın kendilerini toparlamaları da mümkün görünmemektedir. Yaşanan süreçte şu ana kadar esnaf ve sanatkarlarımız için yapılan iyileştirmeler için başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere Sağlık Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı ve ilgili bakanlıklarımızın yanı sıra il milletvekillerimize, ilimiz geneli içinde ise Düzce Valimize, bütün kaymakamlarımıza, il, ilçe ve belediye başkanlarımıza, özellikle Sağlık İl Müdürlüğümüze ve bütün çalışanlarına, kolluk kuvvetlerimize, üniversitemize, esnaf ve sanatkarımızın Düzce'de yanında olan tüm sivil toplum örgütlerine, basın mensuplarımıza ve emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyoruz. Tüm kamuoyuna bu pandemi sürecini en kısa zamanda atlatmak için maske, mesafe ve hijyen kurallarına harfiyen uyulması gerektiğini bir kez daha altını çiziyoruz.
Düzce Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Mustafa Kayıkçı, Milliyetçi Hareket Partisi Düzce İl Başkanı İlhami Caboğlu'nun meslek odalarına ilişkin eleştirilerine de sessiz kalmadı. Caboğlu'nun odaların pandemi süreci içinde etkili olmadığını ifade eden sözlerine karşılık Kayıkçı, İl Başkanlığı koltuğu da boş oturma koltuğu değildir dedi. Caboğlu'nun sözlerini talihsizlik olarak nitelendiren Kayıkçı sözlerini şöyle sürdürdü.
Bu kadar gayret içindeyken bu hakkı kimseye yedirmeyi uygun bulmuyorum. Kaldı ki yazısının içinde söylem şu ki bu konuşmaları da diyor bu yönde çalışma yapacakmış. Esnaf odaları çalışmıyormuş. Onlar üzerinde çalışma yapacakmış. Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın kardeşim diyorum. Neden? Ben ülkücüyüm. Hiçbir zaman da yeri durmadım, durmayacağım. Ama ülkücülük edeptir, hayadır, terbiyedir. Aslan gibi durmaktır. Düşmanına da düşmanca değil, yekten vurmak ya da vurmamak. Budur ülkücülük. Yani böyle bir söylem, yani acemilik desem acemi değil. Neden buraya getirmiş onu da anlamış değilim. O zaman bunu söyleyeceğim. Mustafa Kayıkçı mı? İl başkanı şu mu? Falancı oda mı? Hangi oda? Neyi görmüş de çalışmıyormuş? Bunu söylemeye borcu vardır. Bu topluluğun içerisinde geldiğimiz, ben 15 yıldır birlik başkanı yapıyorum. Samimiyetimle ifade ediyorum ki ilk kez bunu söylenmez. Bunları söylüyorum. Kamuoyu bilsin ki ne bir tane değiştirecek başkanım, ne bir tane verecek insanım var dışarıya. Hepsinden mutluyuz, memnunuz. Odalarımız gayet güzel. Düzce'deki bu hiyerarşi görmeyecek akıl Nasıl bir akıldır bilemiyorum. Buna biraz üzüldüm. Benim ona tavsiyem oturarak il başkanlığı yapılmaz. Ben de o koltukta oturmuş bir insan olarak il başkanlığı diyalogla olur, kendini sevdirerek olur. Şu söylem acı gelmiştir. 3 yıllık gazeteler yazıyor medyada. Kınama istedim kendisinden. Dün kendisinden telefonla görüştüm. Benim dostluğumda düşmanım olmaz ama ters dediğimde yiğitçe olur. Kendisine bunu değiştirmek istediği yer var mı diye sorduğumda ben meramımı anlattım dedi. O zaman ben de meramımı anlatıyorum. O koltuk boş oturma koltuğu değildir. Ben bu kadar il başkanı buraya gelmişken buraya değil bana gelmeyecek, burada bir şey yok. Esnaf odalarıma gitmek zorundasınız. Yarın nasıl geleceksiniz? Yarın bu insanların en zor gününde, asalet zor günde belli olur. Zor günde yanında yoksanız bu odaların, kolay gününde geldiğinizde bu esnaf da size cevabını verir.
Meteorolojiden daha önce Düzce için kar yağışı uyarısı yapılmıştı. Yapılan uyarı sonrası Düzce'nin yüksek kesimlerinde gece saatlerinde başlayan kar yağışı sabah saatlerinde şehir merkezinde de etkili oldu. Aralıklarla birlikte lapa lapa yağan kar Bahçeşehir bölgesini beyaza bürüdü. Meteorolojiden alınan bilgiye göre kar yağışının hafta sonuna kadar devam etmesi bekleniyor. Bolu'da dün akşam saatlerinde başlayan kar yağışı yüksek kesimlerde etkisini artırarak devam ediyor. Kar yağışının etkili olduğu ve yeşil alanlarda 10 santimetreyi bulan TEM Otoyolu Bolu Dağ kesimi ve D100 Karayolu'nun Yumrukaya, Karanlıkdere ve Sarıçökek bölgelerinde sürücüler güçlükle ilerledi. Karayolları ekipleri D100 Karayolu ve TEM Otoyolu Bolu Dağı geçişinde kar küreme ve tuzlama çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.
Sisin de etkili olduğu Bolu Dağı güzergahında görüş mesafesinin yer yer 20 metreye kadar düşmesi nedeniyle sürücüler polis ekipleri ve ışıklı levhalarla hız yapmamaları ve takip mesafelerini korumaları yönünde uyarılıyor. Meteorolojiden alınan bilgiye göre kar yağışının hafta sonuna kadar devam etmesi bekleniyor. Kaza saat 23.30 sıralarında TEM Otoyolu 4 Divan gişeleri mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul-Kayseri seferi yapan yolcu otobüsünde henüz bilinmeyen bir nedenle çıkan tartışma sonucu yolculardan Barış Bayram otoyolda araçtan indirildi. Otobüsten indirilen Bayram yol üzerindeki bir dinlenme tesisine gitmek için karşı şeride geçtiği sırada İstanbul istikametine seyir halinde olan Burak Gümüşoğlu yönetimindeki kamyon genç adama çarptı. Kamyon sürücüsü Gümüşoğlu'nun ihbarı üzerine olay yerine 112 sağlık, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin incelemesinde Barış Bayram'ın olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi.
Ne yapıyorsunuz ki bu? Geçen bir polis olmuş ya. Yok ya, montumu unuttum da polis bana aldı.
Bayram'ın cesedi Cumhuriyet Savcısının incelemelerinin ardından İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu Ünitesi morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Kaza saat 1 sıralarında TEM Otoyolu Köroğlu Park mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul istikametine seyir halinde olan İhsan Y idaresindeki tır kar yağışı nedeniyle kayganlaşan yolda kontrolden çıkarak bariyerlere çarptı. Çarpışmanın etkisiyle makaslayan tırın sürücüsü İhsan Y aracın ön camından dışarı fırlayarak yaralandı. İhbar üzerine olay yerine 112 sağlık ve polis ekipleri sevk edildi.
Yaralı sürücü olay yerinde yapılan ilk müdahalesinin ardından İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu ünitesine kaldırıldı. Kazada tırın makaslaması sonucu Temin İstanbul yönünde iki şerit trafiğe kapandı. Trafiğin tek şeritten kontrollü olarak verilmesi sebebiyle otoyolda kilometrelerce araç kuyruğu oluştu. Kaza yapan tırın yoldan kaldırılmasıyla trafik yeniden normale döndü. Ayrıca kar yağışı nedeniyle TEM otoyolunda meydana gelen iki farklı trafik kazasında da 3 kişi hafif şekilde yaralandı. Yaralılar tedavileri için kentteki çeşitli hastanelere götürüldü. Olay geçtiğimiz günlerde Düzce'de sohbet sırasında arkadaşını silahla yaralayan şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Olay geçtiğimiz günlerde Düzce'de meydana geldi. İddiaya göre TÇ ve arkadaşı Ertuğrul Ç. Düzce merkezde araç içinde alkol almaya başladı. İki arkadaş arasında sohbet bir anda tartışmaya dönüşünce TÇ tabancasını çıkararak arkadaşı Ertuğrul Ç'ye ateş etti. Silah seslerini duyan çevredeki vatandaşlar durumu polis ekiplerine bildirdi. Olay yerine çağrılan sağlık ekipleri yaralı Ertuğrul Ç'ye olay yerinde ilk müdahaleyi yapmasının ardından Atatürk Devlet Hastanesi acil servisine kaldırdı. Ertuğrul Ç'nin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Olayla ilgili inceleme başlatan Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri şüpheli TÇ'yi gözaltına aldı. TÇ polis merkezindeki işlemlerinin ardından kasten adam yaralama ve öldürmeye teşebbüs suçundan çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine sevk edildi. Ülke genelinde uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması kapsamında Düzce Emniyet Müdürlüğü ekipleri de çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda il genelinde çeşitli noktalarda denetimlerini sürdüren Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri aranan bir aracı tespit etti. D655 karayolunda sürücüsünün dur ihtarına uymayarak kaçan otomobil ara sokağa girmek isterken durduruldu. Yapılan kontrollerde aracın hacizli olduğu, muayene ve sigortasının olmadığı tespit edildi. Ayrıca araç sürücüsü ve yanında yolcu olarak bulunan bir kişinin Sokağa çıkma izinlerinin de olmadığı belirlendi. Çekici vasıtasıyla otoparka çekilen aracın sürücüsüne ve yanında yolcu olarak bulunan kişiye toplamda 15.103 lira para cezası kesildi. Kaza TEM otoyolu Düzce mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul'dan aldığı mahkum hastayı Adana'ya nakleden SE idaresindeki Adana İl Sağlık Müdürlüğü'ne ait ambulans bir aracın sıkıştırması sonucu önünde seyir halinde olan ÖB idaresindeki otomobile çarptı. Çarpışmanın etkisiyle ambulans içinde bulunan mahkum hasta MG ile hastaya eşlik eden polis memuru EG yaralandı. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine olay yerine gelen ambulansla alınan iki yaralı Düzce Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi acil servisine kaldırılarak tedavi altına alındı. Kaza nedeniyle tek şeritten verilen TEM otoyolu Ankara istikameti araçların kaldırılmasının ardından normal seyrine döndü. Öte yandan ambulansla otomobilin çarpıştığı kazanın 100 metre ilerisinde direksiyon hakimiyetini kaybeden AE idaresindeki otomobil refüjdeki bariyerlere çarparak ters döndü. Kaza maddi hasarla atlatılırken her iki kazayla ilgili polis ekipleri inceleme başlattı.
Olay Düzce'nin Hamidiye Mahallesi Hamidiye Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Aslan Ayyas'a ait evde sobadan çıkan karbon monoksit gazından 4 kişilik aile etkilendi. Komşularının haber alamadığı aile evde baygın olarak bulundu. İhbar üzerine olay yerine gelen 112 acil sağlık ekipleri aileye olay yerinde ilk müdahaleyi gerçekleştirdi. Olayda 2 yaşındaki Ahmet Ayyaz, 3 yaşındaki İlyas Ayyaz, anne Fatha Ayyaz ve baba Hasan Ayyaz Düzce Atatürk Devlet Hastanesi acil servisine kaldırılarak tedavi altına alındı. Ailenin durumunun iyi olduğu öğrenildi. Düzce'nin Gümüşova ilçesinde faaliyet gösteren Uluslu Alüminyum Fabrikası'nda sendika üyesi oldukları gerekçesiyle işten çıkarıldıkları söylenen 12 işçi ve sendika üyeleri tarafından fabrika önünde eylem yapıldı. Sendika sözcüsü tarafından yapılan açıklamada arkadaşlarımız tekrardan işe alınana kadar, toplu sözleşme yapılana kadar burada olmaya devam edeceğiz dedi.
Biz burada bu 12 arkadaşımızı tekrar işe alınana kadar, toplu sözleşme yapana kadar biz burada olmaya devam edeceğiz. Hem hukuk nezdinde, hem mahkemede, hem işkur nezdinde gerekli girişimlerimizi yaptık. Bunların takipçisi olacağız. Bu 12 arkadaşımız da bizim başımızın tacıdır. Buradan işverene tekrar sesleniyorum.
Başkan nerede? Biz oradayız. Başkan nerede? Biz oradayız. Başkan nerede? Biz oradayız.
Bu 12 arkadaşımızı gelin tekrar işe alın. Bugün işçi çıkarma yasağının olduğu bir yerde sırf sendikaya engel oldular, yoğuldular diye 12 arkadaşımızı işten çıkarttılar. Ben içerideki diğer arkadaşlarımıza sesleniyorum. Gelin siz de hakkınızı savunun, sendikaya üye olun.
Sendikal hakkımız engellenemez. Sendikal hakkımız engellenemez. Sendikal hakkımız engellenemez.
Bağışıklık sisteminin güçlendirilmesiyle birlikte koronavirüs salgını sonrasında en çok tercih edilen ürünlerin başında gelen propoliste dikkat edilmesi gerekenlerle ilgili Düzce Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Dekanı ve Arı Mucizesi Akademi Kurucu Başkanı Profesör Doktor Halil İbrahim Uğraş önemli bilgiler paylaştı. Propolis ürünlerini alırken ve kullanırken dikkat edilmesi gerekenleri sıralayan Profesör Doktor Uğraş şöyle konuştu.
Şimdi propolisin muazzam bir etkisi olduğu aşikar. Ancak normal zamanlarda evimize aldığımız diğer ürünlerdeki kaliteye baktığımız gibi bu ürünlerde çok daha fazla kaliteye dikkat etmemiz gerekiyor. Peki insanlar propolisin kaliteli olduğunu nereden anlayacak? Yani bu ürünlerin kaliteleri test ve analiz edilmeden, içerik analizleri, etkinlik analizleri, toksik olup olmadıklarına dair analizler yapılmadan asla ama asla bu ürünleri kullanmamak gerekiyor. Bu ürünleri almak istediklerinde, ki piyasada çok fazla çok çeşitli ürünler var. Bu ürünleri almak istediklerinde ürünleri incelesinler. İçeriklerinde neler var? İçeriklerinden tabii insanların birçoğunun herhangi bir şey anlamalarını beklemiyoruz bu işin eğitimini almadıkları takdirde. O zaman bu ürünler nerede üretiliyor? Hangi test ve analizlerden geçiyor? Hangi kalite parametrelerine uygun olarak üretiliyor? Bunlara çok büyük dikkat etmeleri gerekiyor. Bu ürünlerin üretilirken propolis tek başına bir etki gösteriyor. Sektörde bakıyoruz, propolisin yanında başka ürünlerin de olduğu içerikler var. Çok çeşitli içerikler var. Peki bu içeriklerin, ki biz buna geleneksel tıpta sinerjik etki diyoruz. Yani normal zamanlarda bir hap aldığınızda içeriğinde bir ya da iki tane etken madde vardır. Ama bir bitkisel ekstrakt veya bir arı ürünü ekstraktı aldığınızda içinde onlarca çeşit madde vardır. Çünkü bu onlarca çeşit madde bir araya gelerek sinerjik etkiyle fayda gösterirler. Bu arı ürünlerinin yanına bitkisel diğer ürünler de katıldığında bu sinerjik etki artabilir veyahut bazen beklenmedik bir şekilde toksik etki de gösterebilir. İşte piyasada çok çeşitli karışımlar var. Bu karışımların gerçekten etkili olup olmadığına dair hangi analizlerden geçmiş, nerelerde test edilmiş, hangi sonuçlar elde edilmiş, mutlaka bunları araştırmaları gerekir. Ürünün içeriğine baktıktan sonra ürünün üretildiği yere veya ürünün web sayfasına gidip o web sayfasında ürünün hangi analizlere göre test edildiği, toksik olup olmadığı, etkinliğinin gerçekten ispatlanıp ispatlanmadığına dikkat etmeleri gerekir. Burada şu çok önemli. Ha, bu bitkisel ürün çok faydalıdır. Bu arı ürünü çok faydalıdır. Bu bal çok faydalıdır deyip hemen kullanmamamız gerekiyor. Artı aşırı miktarda kullanmamamız gerekiyor. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Nasıl ki tarım ilaçlarının aşırısında zarar gösteriyor. Tarım, bu geleneksel tıpta kullanılan bitkisel ürünler olsun, arının yaşadığı coğrafyadaki bitkiler olsun. Bunlarda tarım ilaçları aşırı kullanıldığında bu tarım ilaçları gerek bitkiye gerekse arının propolisine, balına, polenine geçmekte. Ve biz bunlardan ürün yapıldığında doğal olarak test ve analizle ispatlanmamışsa, varlığın olup olmadığı belirlenmemişse doğal olarak bunlar bize gıda olarak geliyor. Bilinçsiz bir şekilde alıp kullandığımızda fayda görmek yerine bu sefer toksik etkiden dolayı zehirlenme durumumuz söz konusu olabilir. Tarım ilaçlarının yoğun kullanıldığı yerlerde kullanılan ürünler fayda değil, zarar verir. İkincisi, bu ürünlerin kullanım dozlarına da dikkat etmek gerekiyor. Suyun bile aşırısı toksik etki gösterir. Tabii orada su için hemen su toksik demek yanlış olur. Aşırısı, çok aşırısı hem de. Binlerce yıldır bir tabir vardır ki çok doğru. Bir şeyin ilaç mı zehir mi olduğunu kullandığınız doz belirler. O nedenle ürünü aldığınız firmanın bu ürünün toksik dozuna dair çalışma yaptırıp yaptırmadığına da bakmanız gerekir. Yani ne kadarlık miktarlarda kullanıldığında toksik etki gösterir. En maksimum faydayı görmek için hangi dozlarda kullanmamız gerekiyor? Bu konudaki bilimsel veriler ışığında bu ürünleri kullanmamız gerekiyor.
Türkiye'nin en önemli turizm merkezlerinden biri olan ve Bolu'nun incisi olarak bilinen Gölcük Tabiat Parkı, kar yağışıyla birlikte beyaz örtüyle kaplandı. Kent merkezine 13 kilometre uzaklıkta bulunan Tabiat Parkı, kar manzarasıyla tatilcilerin ilgi odağı oldu. Fotoğraf tutkunlarının özellikle kış mevsimlerinde vazgeçilmezlerinden biri olan Gölcük Tabiat Parkı'na gelen tatilciler güneşli havada keyifli anlar yaşadı. Göl çevresinde yürüyüş yapan, bol bol hatıra fotoğrafı çektiren tatilciler eşsiz manzaranın da tadını çıkardı.
Hadi dur senle gelin çekeyim anne dur. Gel gel.
Kar yağışının etkili olduğu Gölcük Tabiat Parkı çevresindeki çam ağaçları da beyaza büründü. Kartpostallık görüntülerin ortaya çıktığı Gölcük Tabiat Parkı'na gelen tatilciler eşsiz manzara karşısında mest oldu. Ailesiyle birlikte tatil için İstanbul'dan gelen Yusuf Karabal şöyle konuştu.
Yani gerçekten abim söyledi, o şey yaptı, tavsiye etti. Yani gerçekten saklı bir cennet ya. Yani harika manzara, her şey çok güzel yani.
İlk defa mı geldiniz?
Evet, ilk defa geldim. Eşimle birlikte geldim. Karla birlikte yani her şey bütünleşti.